Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte oynayacağımız oyunda ekmekler var. Yani bu benim için muazzam bir oyun olacağa benziyor. Like'larınızı attıysanız ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde ekmek oyunumuz başlasın. Ee, evet. Galeri. Uyarı. Ee, bu oyunda flashlighting var. Evet. Çok fazla ses var. Sesini kısınız ve bu oyun çocuklara uygun değildir. Hay aksi. Ekstra ben game'e doğru ilerleyeyim bir bakayım. Bakalım game'de bizi ne... Ne? Uçan otobüs mü? Ciddi olamazsın. Harbi. Okey, bye bye. Bye bye canım. Ekmek fabrikasında iyi. <laughs> Ne çıktı? Ne yazıyor? Hmm, süpermarkette yüzde elli indirim varmış ekmeklerde, tostlarda. Okey. Arkama doğru bir bakmak isterim. Her zaman. Yürürken ne olur ne olmaz. Piknik alanı. Tamam bakalım piknik alanı nasıl? Aha, hello. Kimse yok mu? Piknik yapmaya geldim de burada bir parti var herhalde. Woo! Oturmaya mı geldik be? Ee, <laughs> help me mi? Oha, bu benim ekmek kardeşim olabilir mi şu an? Abi, tostu tostçum. Sana nasıl yardım edebilirim ki? Edemiyorum yardım. Allah. Ne yapacağız? Okey, devam edelim. Bakalım. Yol bizi nereye götürecek? Aa, buradan gidiş yok. Tamam. Ben yine şu alana tekrar bir gireyim. Bakayım bu alanda başka bir gizli alan... Bir dakika. Yerde sanki bir şey gördüm ama. Gerçekten müzik e, aşırı sinir bozucu değil mi bu arada? Abi sana nasıl yardım edebilirim tost kardeşim? Ha? İlerleyemiyorum da. Şöyle geri geri gitsem olur mu? Aa, buradan da gidiş yok. Şuraya bir tekrar bakalım. Uygulayabileceğim bir tarife falan var mı? Yok. Ben piknik alanına ilerlemek istiyorum kardeşim. Tamam. Tekrar bir piknik alanına girelim herhalde, bizi burada bir şeyler bekliyor da. Neyin beklediğini algılayamadım. Ben yolu bulamıyorum ama aramızda bulanlar var mı acaba? Nereden ilerleyeceğim? Nereye gideceğim? Help me. Abi, piknik alanı bu kadar. Başka gidiş yok. Allah Allah. Yok ki. Gidiş yok. Nereden gideceğiz ha? Hayır, dönemiyorum ki arkadaşım. Vallahi nerede nereye gireceğimi hiçbir şekilde algılayamadım ben şu an. Çıkış da yok arkadaş. Ben gerçekten nereye gideceğimi şaşırdım şu an. Nerede abi bura? Aha! Dur dur bak burada bir şey var. Cemetery mi? Mezarlık mı? Ne? Ne mezarlığı be? Tost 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 mu? Evet, ben bir e... <laughs> ben bir tost mezarlığına geldim ve şu an yu mu? Kendi mezarım mı bura? İnanamıyorum. Bari kendi mezarımı kazıyım arkadaşlar. <laughs> Evet. Yu da demezsin be. Gerçekten yani dememen lazımdı ama. Ha, buradan çıkış yok. Buradan da çıkış yok.
Buradan da çıkış yok. Ee, mezarlık böyle. Kendi mezarımı da gördüm. E, burada da hiçbir şey yok. Kapı mapı bir şeyler aradım ama yok. <laughs> Şu mezarıma bir bakayım. Mezarımın üstüne çıktım şu an. Hadi bakalım. Tamam. Ee, ne yapacağım burada? Aha. Bir dakika. <laughs> Ben nereye geldim? Ben bir eve geldim. Tost kardeşliği yazıyor. Ee, acaba mezarlıktan mı bahsediyor şu an? İlerle. İlerledim abi. Aha! Bu ne be? Burada bir ekmek var. Ekmek parçalarını takip ediyorum şu an. Evet. Keşke bunları yiyebilsem. Ee, ciddi misin? Tost! Tostlar dua ediyor şu an. Ekmekler, e, ekmek kardeşlerim. E, ben de dua edeyim mi? Ben de edeyim. E, evet. Allah hepimizi bağışlasın. Bütün tostları korusun. Nasıl bir dua etme taktiği böyle? Ee, şuradan ilerleyebiliyorum. Beni bırakan otobüs mü acaba? Umarım değildir. Ne yazıyor? Kill all humans mı? Hayır, hayır, hayır. Ha, ekmeği biz yediğimiz için ekmekler de bizden intikam mı alıyor? Bütün insanlığı öldürecek misiniz? Evet, insanlar help diyor. Tost kardeşim öldürmeyelim ama ya. Ne yapalım? Tamam, öldürelim ya da. Doğru, biz onları yiyoruz. Anarşik bir tostum var benim orada. Evet. Şu mavi ışığa bir gitmek istiyorum. Evet, burada ne var? Aa, bu da benim editör mü? <laughs> Evet, programlamaya bayılıyorsun. Benim videolara yapsan ha? Başka neler var bizi, bizi burada bekleyen? Buzu buzu ya. Şu tarafa doğru ilerlemek isterim. O evin içinde ne vardı acaba ya? O beni biraz düşündürdü bak. Ee, baka girdim. Tamam. Şöyle ben bir çevreme bakayım. Bakın şurada bir şey daha görüyorum. Bu ne? Duvar mı? Şu ne? O ne böyle? Şu ne yapıyor? Ha, kill evet. E, humans diyen. O ne? Ha, arabanın tekeriymiş o. Tamam, toz kardeşliğinde bir şey bulamadım. Ne yapıyor bu? Ne? Ha, bu da hazineci e, tost. Evet e, kardeşim. Nerede hazine? Bulup getirsene ya. Vallahi süper olur var ya, hepimiz faydalanırız. Ha, burada başka bir şey göremedim ben. Şu evin içine bir girsem. Evin içine ne var? Girmemem mi gerekiyor yoksa ya? Ne diyor? Aha. Buraya sadece insanlar mı girebiliyor? Ve kapalı. Abi niye kapalı ya? Niye kapatıyorsunuz evlerinizi? Açın. E benim toz kardeşlerin yanına mı gideceğim yine? Şuradan çıkayım bari, ne yapayım? Bunlar da bir şey yapmıyor ki ya. Herkes kendi kafasına göre takılıyor. Kardeşim siz duaya devam. Ben de kardeşimin intikamını almam gerekiyor. Toz kardeşimin, evet. Ekmek bacımın. Şu tarzda şöyle. Bir dakika. Bu ne be? Aha. Buraya nasıl gireceğim? Aa! Orada bir şey var. Nasıl atlayacağım? Başka bir çıkış var mı ya? Yok mu? Bir dakika, şöyle bir ilerleyelim tekrar. Abi şöyle hoplasam. Ee, Buradan nasıl hoplayacağım? Bak orada bir kapı var ya. Net orada bir şey var. Nasıl hoplayacağım? Hadi hadi hadi. Aa, hopladım vallahi hopladım hopladım. Aç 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 aç. Ne? Burası neresi? Şu an bir cennette miyim acaba? Ne diyor? I am poor. Fakirim, bir dolar. <laughs> Ekmek dilencisi de başka oluyormuş. Evet. İlerleyelim bakalım. Şu an kralın huzuruna mı gidiyoruz acaba? Bu kim ya? Böyle bir tarikata mı geldik? Hopla hopla hopla. Ne kadar uzun bir merdiven bu. Çık çık bitmiyor. Ee, yes, no. Neye yes veya no? Bu ne? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ekmek kardeşlerim. Merhaba, bu güzel birliğin muhteşem kurucusu benim. Önümde diz çök. Yok ya. Ben buralara gelebilmem için ne kadar uğraştım. Haberin var mı senin? Şimdi basit bir soruyu yanıtlamak isteyeceğim. Birlikte bize katılmak ister misin? Evet veya hayır. Abi siz kimsiniz? Yani senin kim olduğunu bir bilmem lazım. Diz nasıl çökülüyor? Hayatta diz çökmem. Evet desem. Hadi vallahi tak, takılalım gelin. Takılalım katılalım hadi bakalım. Yes. Nasıl bir tarikatsınız abi siz? Kırmızı nokta. Allah Allah. C. Kurzin. Nasıl ilerliyoruz? Ve ekmek tarikatı mı? Ne bu? Ne yaşanıyor şu an? Önüme kırmızı halı sermişler ya. Bu yol beni nereye götürüyor? Ha? Söyle bana Kartos kardeş. I like plas plaktis. <laughs> Plastik ağaçları mı seviyorsun? Nasıl bir krallık abi bu? Oha, bu merdivenlere nasıl çıkacağım? Tövbe estağfurullah. Benim başım döndü. <laughs> Şu an hipnotiz oluyorum, evet. Eğer bir e, tost ekmeği seviyorsan <laughs> kanalıma ücretsiz bir şekilde abone oluyorsun şu an. Ne yazıyor burada? Hello Young Toast. Selam. Genç tost delikanlısı. Tostların muhteşem birliğine katılmak için üç testten geçmeniz gerekiyor. İlk testte zor bir labirenti aşmanız gerekecek. İkinci testte parkur becerilerinizi test edecek ve son olarak, son olarak evet ölecek miyim? Sonuncusunu neden yazmadın onu görebileyim de katılayım yani. Saçmalık. Evet, labirent. Labirentlere bayılırım zaten, bilir misiniz? Ben şöyle bir soldan ilerlemek istiyorum bakalım. Kesin çıkmaz sokaktayım şu an. Evet, evet efendim. Bakalım. Labirentten geçeceğim.
Hiç de geçemem bilir misin? Labirentte peki beni bekleyen bir canavar falan var mı? Ha, burası çıkmaz sokak işte. Benim labirent macerası bu kadar olur. Nasıl geçeceğim labirentten? Ya beni aşırı geriyor ya şöyle şeyler. Vallahi kusacağım şimdi ha. Midem bulandı. Başım döndü. Yine çıkmaz. <laughs> Aa, ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkamam ki. Demek ki sağ taraftan gitmem gerekiyordu ya. Bak yine çıkış yok. Şöyle mi gitsem? Aha. İyi bir sürü odalar buldum şu an. O zaman sağ taraftan devam herhalde. Şu benim geldiğim oda mı? Yok abi. Labirentte kaybolacağım. Ah, gözlerim bozulacak valla. Bir şey diyeceğim, şu an garip garip şeyler görüyor musunuz siz de? Benim bir gözler bulanıklaştı gibi. İstemiyorum labirentten çıkmak mıkmak ya. Şu an keşke kuş bakışı bir kendimi görsem. Abi. Ah, vallahi kötü olacağım şimdi. Harbi kötü oldum ha. Ay, keşke ne o diyeydim de girmeyeydim şu labirente ya. Ah, bitmiyor, git git bitmiyor. Aha, en başa geldin deme ya. <laughs> Evet. Demek ki buradan gitmem gerekiyormuş. Yo, bu da çıkmaz ya mı? Ha. Şöyle full sağ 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 desek ne yapsak? Yeter. Yeter, kusacağım yeter. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik, yoksa ben kusacağım. Başım döndü, labirenti çöz çöz bulamıyorum. Ama bu videonun devamının gelmesini istiyorsan, labirenti bulup tarikata katılmamızı istiyorsan like'la ve yorumla kendini belli et. Bakalım bu tarikatta tost olacak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. Umarım videomu beğenmişsindir. Benimle birlikte eğlenmişsindir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda Instagram'da takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.